Kolay gelsin hanımlar.
Hoş geldin canım.
Teşekkür Teşekkür ederiz.
Hangi kanaldan geldin?
Kapadokyalı dil yarası.
Hı.
Ne yapıyorsunuz? Nedir bunlar?
Kışlık çiçek dolduruyoruz. Ama buruştu.
Aa,
Geç kaldık biraz.
bu çiçek neyden oluşuyor? Neyden oluyor?
Kabağın gülü.
Hangi kabak?
Yemelik kabak.
Yemeli kabak.
Çekirdeği, çekirdeği yinen kabağın gülü.
Ha, bu sabah ezanından sonra gün ağarırken toplanır, değil mi?
Evet, evet.
Sonra
Erkenden toplanır. Bu zamana kalırsa böyle küser.
hemen bunu doldurmak lazım.
Hemen, hemen.
İç yaptınız.
Evet.
Bunun içinde neler var?
Bulgur, soğan, un, baharat.
Aa, tadını.
Böyle irileri yemek için yaparız. Şöyle ufakları da dolaplık kışım inşallah.
Bay bay.
İnşallah. Ne güzel, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyetle yiyin canım.
Rabbim ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin.
Amin.
Amin.
Bunlar çok kıymetli.
Ya. Bizler
Ankara'da.
Şey,
kıymetini bilmiyoruz ama
Evet.
bazı yerde kabak gülü, gülü diyorlar bazı yerler.
Kabak çiçeği dolması.
kabağın gülü diler.
Varken kıymeti bilinmez. Yokluğa düşünce insan nasıl arar?
Hep açmış, solup gidecek yazık işte toplayan olsa.
Yani
Hmm, bir an önce doldurmak lazım.
Ya
Hemen hemen.
Nasıl tat, tatlı olur bu? Bunun kızartmasını da yapıyorlar.
olur.
Evet.
Kızartması da güzel oluyormuş. Ben daha hiç denemedim de.
Elleriniz dert görmesin. Eskiden herkes bu çiçekten doldururdu biz çocukluğumuzda geldiğimizde.
Afiyet olsun. Ya annem bir doldururdu. Şöyle küçücük küçük ufacık ufacık.
benim annem de de güzel pişirirdi.
Güzel güzel ama.
Pek de tatlı olurdu.
Aynen. Nasıl kıymetli olurdu.
Tereyağıyla. Her yemeğe tereyağı koydu.
Ha, doğal tereyağı.
Hmm. Evden yap.
Evet.
Yiyenlere afiyet olsun.
Ölmüşlerinizin ağzında bulunsun.
Yapanların ellerine sağlık olsun.
Afiyet.
Allah razı olsun.
Afiyetle yiyin.
Bunu suyu nasıl pişiriyordu bu?
Bunun
Suyunu koyuyorsun.
Pişirmesi nasıl oluyor?
Üstüne soğanını doğrayıp yağına katık yapıp üstüne dökeceksin.
Katık yapacağım.
Salça koyacaksın.
Salçalı soğanı kavuruyorsun değil mi?
He.
Ondan sonra koyuyorsun.
Nane atarım ben içine.
Allah. Tadına doyum olmaz.
bu içine ben de attım.
Hı, üstüne de atarım ben
Üst,
He.
pişeni.
üstüne sarımsaklı yoğurdu da koyarsın ki.
Heh, ye, ye, ye dostum ye.
Aynen öyle.
Yeme de yanında yat. Bak nasıl dolduruluyor. Dolduruluşunu çekelim. Hmm, yaprakların içine koyuyorsun.
Evet.
Çok büyükleri koparacaksın.
Hmm, böyle uçlarını kopartacağım büyükleri böyle.
Bunu herkes bilmiyor. İşte dolduracağım diye o da çok büyük oluyor.
Evet.
Ben büyük doldurdum geçenkileri.
Dedim ya sana.
<laughs>
<laughs>
Olsun, o da yenecek, o da kendinde. Şey mi? Açılıyor mu ama pişirirken? Açılmasın, büyüklüğüne bakma.
Yok, açılmadı.
He.
Hiç açılmaz.
Büyüklüğüne bakma.
Açılmadı.
Nasıl lezzetli olur.
Bak böyle, böyle,
Çok lezzetli olur.
Dün pişirdim.
böyle, böyle.
Küçük Kemal çok sever. O da denk gelmedi.
Hı.
Kaynevşin Hanım vardı, yorgan diktik. Onlarla beraber yedik.
Ha, afiyet olsun.
Vallahi Ankara'da böyle pişirince bilmeyenler için özellikle nasıl farklı geliyor. Bu nedir, neyden olur? Nasıl hoşlarına gidiyor.
Hiç bilmeyenler vardır değil mi illa ki?
Evet, var var tabii. Çok var.
Emel'in daha varmış. Anne benim yapma bana, benimki yeter evdeki dedi.
Önceden bir zamanında yenirmiş şimdi mesela. Şimdi dondurucu
Dondurucu
Donduruyor.
He.
yokmuş.
olduğundan kışın bile yiyorsun.
Çiçek zamanı her evde çiçek yok.
Zaten Mehmet dayıma Hikmet Çavuşgil de yemiş.
Evet.
Ben bugün çiçek yedim. Dayı nerede yedin dedi. Hikmet Çavuşgil dondurucuya koymuşlar dedi. Orada yedim. Öyle güzel olmuş ki. Ondan sonra hep yaptık.
Ben de aynen.
Dondurucu sayesinde kışın çiçek yeniyor.
Aynen öyle. Canımız ne istese yiyoruz vallahi.
Aynen.
Allah getirenden, götürenden, yapandan, yardım edenden Allah razı olsun.
Afiyet şeker olsun.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Rabbim sıkıntı dert vermesin, sağlık versin.
Amin.
Amin.
Ellerinize sağlık.